O bir kahraman. O, o canlı bir tarih. Söylenen sözlerin ve gecenin akiki sahibi, şeref konuğumuz, kahraman gazimiz İbat Hüseyinli'yi konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Ve arkasından soru cevap kısmı olacaktır. Sorularınız olursa onları da konuşmasından sonra bekliyoruz. Əziz türk qardaşlar, qızlar, əziz müəllimlər, dəyərli ziyalılar, ağalar. Çoxma bu gün çox, çox qürurlanıram ki, türk millətimizin türk ağrının arısındayam. Bu savaşmaq mənim bir borcumuldu. bu herkesin, her bir kendinizin borcudur. Ben inanıram ki Türk olan kentler her biri savaşta e, benim elediklerimi pazara alır, eliyeler. Deyim ki sizden ben anladım ki Karabağ bu savaş Azerbaycan savaşı değildi. Bu savaş Türk dünyasının savaşıydı. Ermeni cellatları Türk ile Azera bilmediğine göre gücünü verdi Karabağ'a, Azerbaycan torpağına. Eğer savaş meydanında Ermeniler bizimle savaşsaydı, ben sizi inandırıram ki biz Ermenleri e, neyin ki Karabağ? Ermeni topraklarından silerdik. Ben size deyim ki, mən bir savaşçı kimi, ermənilərin istənilən ən yüksək komandirlərin baksızın bu karşıza dayanan qazi gecə uğurluyordu. Uğurluyup Uğurluyub, Onun kapasını götürürdüm. Bunu her bir Türk, her bir genç, Türk genci bilmelidir ki, düşmanın kulağını kesmelisin ki, onun kulağında kalsın ki, Türkçe tokunmak olmaz. <laughs> ben sizi inandırıyorum ki eğer bizim Türk dünyası millətimiz gənclərimiz fərq etməz. Varlı, varlı kimi, kasıb-kasır kimi, elsübdəsi, təhsilçisi kimi hər bir türk hər bir sahədə çalışmalıdır ki, bütün gücünlə, bütün canın, qanınla çalışmalıdır ki, türk milləti bir olsun. Mənsə deyir ki, türk milləti bir olsa, bizim Qarabağ müharibəsində savaş lazım deyil. Qorbağ özün qalacaq. Mən sizə türk can sinə arz edirəm ki onlar hər hansı belə ruhlarla, elə bir yüksək səviyyədə töyünməlidiki bizim türk milləti bir olmalı. Mən istəyirəm ki mənə siz sual sözlərlə piyasınız mən cavab verəm.